Kardeş. Buyurun kardeş. Abi burada peçete kalmamış. Bir alttan uzatsana bir hayrına ya. Benim kardeş de demek. Ha. Abim sağ ol ya. Al kardeş. Gel Allah. Eli yüzü kim buraya? Eli ayağını siktin? Ne oldu abi? Bulaştım ya. Lan dolaşmak değil lan. Lan. Ben oğlum ne yedim? <laughs> abi kusura bakma ya. Ya kusur mu amına koyayım lan ben düğüne gideceğim. <laughs> Üstüm basın bak. Abi. Abi ne sikim. Lan düğüne gideceğim ben alay başı yolu Başına Başıma <laughs> sıçma değil adam amına koyayım. Bu ne ya? Abi ya sıçmak da mı suç abi ya? Kusura bakma ya. Lan sıçtı arkadaş tuvalete sıçıyor. Süre maçıvanı sıçayım. <laughs> Cinsi gibi bir etini sikir sen mi? Ulan nereye yedin sıçtın lan? Bak. Kusura bakma abi özür dilerim. Ya kusurlu mu koyun, ben nasıl geleceğim düğüne ya? <laughs> bir de yürüyün orada ya ayıp ya. Özür dilerim abi. Bekle, bak sen bekle lan. Abi kusura bakma ya. Ne sen. <laughs> Abi, buralar bok! Bir dakika, bekle! Hıh! ya! Ben burada bekliyorum, oğlum.